Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye ile Arabistan arasında 50 milyar dolarlık görüşme. Petrol ve doğalgaz şirketi olarak tanıdığımız Suudi Arabistan şirketi Saudi Aramco'nun inşaat yatırımları için Türk müteahhitlerle görüştüğü gündeme geldi. 2025'e kadar planlanan projelerin değerinin 50 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Suudi Arabistan'la Türkiye'nin tekrar yakınlaşması yeni işbirliklerinin ortaya çıkmasını sağladı. Suudi Arabistan'ın ulusal petrol ve doğalgaz şirketi Saudi Aramco'nun, 80 Türk inşaat şirketinin yöneticileriyle Ankara'da bir araya geldiği öğrenildi. Bu görüşmede, Aramco'nun 2025'e kadar planlanan 50 milyar dolar bütçelik, Körfez ülkelerinde yaptırmayı düşündüğü inşaatlar projelerini görüşüldü. Boru hattı, altyapı inşaatları ve yönetim binaları yaptırılacak. Söz konusu 50 milyar dolar değerindeki yatırımların arasında boru hattı, altyapı inşaatları ve yönetim binaları bulunuyor. Saudi Aramco'nun Türk müteahhitlerle yaptığı görüşmenin sektörü heyecanlandırdığı da gelen bilgiler arasında yer aldı. Dünyanın en değerli şirketlerinin başında geliyor. Suudi Arabistan'ın ulusal petrol ve doğalgaz şirketi olan Saudi Arabian Oil Company, Aramco, yaklaşık 2,1 trilyon dolar fiyatlamasıyla dünyanın en değerli şirketlerinin başında geliyor.